Azerbaycan'ın başkenti Bakü bugün çok değerli, önemli konuklarını ağırlıyor. Türkiye'den Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Sayın İsmail Demir ve beraberindeki heyet, Aselsan'dan, Roketsan'dan, Havelsan'dan üst düzey yetkililer, temsilciler bugün burada başkent Bakü'de önemli de görüşmeleri var. Şimdi Sayın Demir'e dönüyoruz. Efendim yanımıza hoş geldiniz öncelikle. E, temaslarınıza ilişkin, Azerbaycan'ın önemine ilişkin neler söylersiniz?
Azerbaycan'la temaslarımız tabii dost ve kardeşlik ruhu içinde devam ediyor. Karabağ Harekatı sırasında gördük ki Azerbaycan'ın öz topraklarını işgalden kurtarmak için yıllardır müzakere masasında yaptığı çabaların boş çıkması, netice almaması sonrasında işi kendi ellerine alıp topraklarını alma, geri alma konusunda sahaya koydukları kabiliyetler ve ürünler çok önemli oldu. Bu safhada kardeşlerimizin muharebe sırasında yanında olduğumuz gibi sonrasında da yine savunma sanayi ve teknolojilerinde e, mevcut kabiliyetlerimizi daha ileri aşamaya taşımak, iki ülkenin işbirliğini, dostluğunu, emektaşlığını, e, savunma sanayi yerleştirmesi ve milli ürünlerin oluşturulmasının konusunda da bir araya getirmek üzere faaliyetlerimiz devam ediyor. Bu faaliyetlerin bir parçası olarak da bugünkü ziyaretimizi gerçekleştiriyoruz. Bu ziyarette inşallah bu ortak çalışmaların inkişaf ettirilmesi yönünde yeni bir adım olacak. Bu ziyaretler ve temaslar devam edecek. Tabii burada biz devlette savunma sanayi organizasyonunun temelde çatısı olarak bu yapıyı oluşturmak üzere buradayız. Ama demin bahsettiğiniz şirketler yanında diğer e, Türk şirketleri de burada oluşturacakları faaliyetler, gerek ürün alışverişi olsun, gerek tesis kurma, ortaklık oluşturma, e, ortak teknolojileri paylaşma, teknoloji transferi gibi konularında hepsi masada. Bunları çok detayıyla, açık yüreklilikle, açık kalplikle iki kardeşin yapması gerektiği gibi gündeme getirip inşallah hızla adım atmamız gerekiyor. Çünkü netice önemli. Bu konuşmalar e, işin planlanması ve stratejinin kurulması açısından önemli. Harekat sırasında alınan deste, e, derslerle beraber, öğrenilenlerle beraber ileride daha güçlü olmak ve iki ülkenin bu kardeşlik boyutunu e, kuvvet anlamında, yani hazır ol cenge istersen sulh-ü selah e, atasözünde olduğu gibi bu kuvvetli olmayı, hazır olmayı iki ülkenin de çok net şekilde yapması gerekiyor. Burada da E, çok yakın bir işbirliği, temas ve e, ortaklık önemli.
Efendim yakın ve işbirliği derken tabii biz Karabağ'da Türkiye'nin desteğini burada gördük. E, gerek bayraktarlar olsun, gerek savunma sanayi e, ürünlerimiz olsun, Roketsan'ın, Havelsan'ın işte e, te, sistemleri biz Libya'da gördük. Kuşatılmış bir Trablusgarp hükümetinin oradan döndüğünü gördük. Bu tip e, meydanda, sahada yerli savunma sanayi ürünleri kullanıldıkça zannediyorum bölgede rağbet, ilgi de artıyor diyebilir miyiz? Karabağ Savaşı da buna bir örnek oldu mu?
Tabii ki rağbet, ilgi artıyor. Yani ürünlerinizin e, kalifiye olması e, ve kendi ordunuzda kullanılması önemli bir aşama. Ancak bu tabii yine uzaktan görülen e, bir şey ama fiilen sahada kendini göstermiş ürünlerin gördüğü ilgi ve bunun oluşturduğu e, algı çok önemli. E, bu aşamada oluşan algının çok daha yukarılara gittiğini görüyoruz. Biz ürünümüzün olduğunu, ne kadar iyi olduğunu, ne kadar söylersek söyleyelim, sözden öte görmek ve özellikle sahada etkinliğini ispatlamak çok önemli bir gösterge. Bununla beraber büyük bir ilgi oluştu. Oluşmaya da devam edecek. Ve bu ilgi şu andaki ürünlerimiz seviyesinde ama biz şunu da biliyoruz. Ürünlerimiz hiçbir zaman için bu seviyede kalmamalı. Çok daha ileri adımlar atmalıyız. Birincisi, harekat ortamında herkes bir anlamda birbirinin elini görmüş oluyor ama ona karşı tedbirler geliştirmekle ilgili adımlar atılacağını biliyoruz. Biz de adımlar atıyoruz ama onun bir adım ötesine biz daha iyi neyi nasıl yapabiliriz diye düşünüp yeni ürünleri sahaya sürmeye devam ediyoruz. Ee, örneklerini gösteriyoruz. Bunun arkası da gelecek.
Sayın Başkanım, gerçekten çok heyecanlandıran gelişmeler. beş yıl içerisinde işte e, insansız uçaklarımızdan, Hürkuş'tan, Hürjet'ten, diğer taraftan yine gelen bu seneye ilişkin yakın zamanda ilk önceliğimiz, heyecanla bekleyeceğimiz e, gemimiz mi olur? E, L H D o insan hava araçlarımızla e, yakın zamanda iki bin yirmi birde hangi müjdelerimiz olacak?
Ha, şimdi haberlerini yaklaşık izliyorsunuz. Tabii eleştirimizi bekliyoruz. Ee, e, Akıncı'yı bekliyoruz. Ee, seri üretim ve devreye girmesi açısından. Ve arka arkaya yeni mühimmatlarımızı açıklıyoruz. Daha da açıklayacağız. E, hava savunma sistemlerimiz devreye giriyor. Seri üretimleri başladı. Onların teslimatlarını göreceğiz. Yine silah ve mühimmat açısından hem e, bazı yabancı e, kaynaklı sistemlerin yerleştiğini göreceğiz. Hem de yeni ve silah ve mühimmat kabiliyetlerinin gündeme alındığını göreceğiz. Ayrıca altyapımızı oluşturan, yani bir anlamda cephanenizi oluşturan patlayıcı ve çeşitli kimyasallar alanında atılan adımları göreceğiz. İnsansız araçların yaygınlaştığını, burada çeşitli ürünlerin, çeşitli kabiliyetteki ürünlerin kara, deniz, hava E, görmeye devam edeceğiz. E, irili ufaklı e, insansız hava araçlarımız, kara araçlarımız, deniz araçlarımız yavaş yavaş devreye girecek. Bunlar bir yolculuk, adım adım bir küçüğünü göreceğiz, bir az kabiliyetlisini göreceğiz, bir üst kabiliyetli daha çıkacak gibi. E, bu bir yolculuk ve sürekli olacak ve teknoloji üst üste koya koya gidecek. Ürünü bir an önce e, sahaya sürmek, olgunlaşma sürecini sahada görmek ve geri bildirimlerle yolculuk yapmak çok daha etkin bir yöntem. Bunu da hayata geçirdiğimizi göreceğiz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza konuk olduğunuz, verdiğiniz değerli bilgiler için.
Sağ olun.